Yedinci afet sövmek ve çirkin sözler. Bunlar da dinimizin yasakladığı davranışlardandır. Bunun kaynağı bozuk ve düşük huydur. Bu konudaki hadis ve haberler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kötü huydan şiddetle kaçının. Şüphesiz Allah kötü huyu ve kötü sözleri sevmez. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bedir Savaşı'nda öldürülen müşriklere sövmeyi yasaklamış ve şu öldürülen müşriklere sövmeyin. Çünkü sizin söylediklerinizden hiçbir şey onlara ulaşmaz. Ayrıca geride kalanlarına da eziyet etmiş olursunuz. Dikkat edin, çirkin söz gerçekten yasaklanmıştır buyurmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz diğer hadislerinde şöyle buyurmuştur. Mümin kötülemez, lanet etmez, kötü ve çirkin konuşmaz. Sözleri ve yaptıkları çirkin olana cennete girmek haram olur. Dört sınıf insan vardır. Bunlar çektikleri azaptan ötürü ateş içindeki cehennemliklere bile eziyet verirler. Hamim ve cahim arasında koşar dururlar. Vay bize, mahvolduk diye feryat ederler. Onlardan biri ağzından kan ve irin kusar. Cehennemdekiler, şunun hali nedir ki bizim içinde bulunduğumuz eziyetin yanında bir de o bize eziyet vermektedir diye onun durumunu sorarlar. Görevli bir melek şöyle der. O her türlü kötü ve çirkin sözlere kulak verirdi ve ondan cimadan hoşlandığı gibi zevk alırdı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe radıyallahu anhaya şöyle buyurmuştur. Ey Ayşe! Eğer kötü iş ve sözler bir insan suretinde olsaydı muhakkak insanların en çirkini olurdu. Diğer bir hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Çirkin konuşmak ve gizli sırları açmak münafıklığın iki şubesidir. Hadiste geçen beyan kelimesinden maksat açıklanması caiz olmayan şeyi ifşa etmektir. Ya da yapmacık hareketlerle izah yapmada aşırıya kaçmaktır. Bir de dini hususlarda ve Yüce Allah'ın sıfatlarını açıklama hususunda aşırıya giderek detaylara dalmaktır. Çünkü bu konuları insanlara detaylarına girmeden özet olarak anlatmak daha uygundur. Ayrıca detaya inmek bazen şüpheyle vesveselere düşürür. Özet olarak anlatıldığında ise onu kolaylıkla kabul eder.
Beyan kelimesinin bu manalara gelme ihtimali olmakla beraber Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu kelimeyi çirkin söz anlamına gelen beza kelimesiyle beraber zikretmesinden anlaşılan şudur. O, insanın açığa çıkarılmasından haya ettiği bir şeyi açıklamak ve etrafa anlatmaktır. Bu gibi yerlerde en uygun olan çirkin şeyleri gizli tutmak ve kapalı geçmektir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allahu Teala sokaklarda yüksek sesle bağırıp çağıran ve çirkin şeyler konuşanları sevmez. Cabir bin Semure radıyallahu anh der ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda oturuyordum. Babam da önümdeydi. Bir ara Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Gerçekten çirkin ve kötü sözler söylemek İslam'da yoktur. İslamiyet bakımından insanların en güzeli, ahlakları en güzel olanlarıdır. İbrahim bin Meysere rahmetullahi aleyh şöyle demiştir. Çirkin sözler söyleyen kişi kıyamet günü köpek suretinde ya da köpeğin içinde getirilir. Ahnef bin Kays rahmetullahi aleyh diyor ki, hastalıkların en kötüsünü size haber vereyim mi? Bunlar kötü konuşmak ve kötü ahlaktır. İşte bu anlattıklarımız çirkin konuşmanın kötülüğüne dair nakledilen haberlerdir. Fuhuş denen kötü söz, çirkin ve hoş olmayan şeyleri açık ifadelerle anlatmaktır. Bunlar çoğunlukla cinsi münasebet ve onunla ilgili konuşulan sözlerdir. Zira bozuk insanların cinsi konularda kullandıkları çok çirkin ve açık seçik ifadeleri vardır. Halbuki salih insanlar o sözleri konuşmaktan şiddetle kaçınırlar. Onları konuşmak zorunda oldukları zaman da üstü kapalı ve işaret yoluyla konuşurlar. Onunla ilgili ve ona yakın kelimeleri kullanırlar. İbn Abbas radıyallahu anh şöyle der. Şüphesiz Allah Celle Celaluhu haya ve kerem sahibidir. Kusurları affeder ve ayıp şeylerden bahsederken üstü kapalı söyler. Mesela Allahu Teala ayette cima yerine dokunma kelimesini zikretmiştir. Bunun gibi dokunma, temas, duhul, beraberlik gibi lafızlar cimanın yerine kullanılır. Bunların hiçbiri fahiş sözlerden değildir.
Ele aldığımız bu konuda insanların söylediği bir takım fahiş sözler vardır ki, onları söylemekten son derece kaçınmak gerektiği halde bazı kimseler onları ayıplama ve sövmek için kullanmaktadır. Bu uygunsuz kelimelerin çirkinlik dereceleri birbirinden farklıdır. Bazıları bazılarından daha çirkindir. Bunlar genellikle beldelere göre değişir. En hafif sayılanları mekruh, en ağırları ise haramdır. Bu ikisi arasında değişik hükümde konuşmalar da vardır. Kinaye yoluyla konuşmak sadece cima konularında olmaz. Bilakis küçük ve büyük abdest bozma diye bilinen def-i hacet için de geçerlidir. Bunları üstü kapalı beyan etmek, açık seçik ifade etmekten daha uygundur. Zira bu def-i hacet de gizli yapılan şeylerdendir. Gizli yapılan şeyleri açıkça ifade etmekten kaçınmalıdır. Açıkça anlatılması fahiş konuşma sayılır. Aynı şekilde kadınlardan da açıkça değil, üstü kapalı sözlerle bahsetmek uygundur. Mesela senin karın şöyle dedi demeyip bunun yerine odada veya perdenin arkasında şöyle denildi ya da çocukların annesi dedi demelidir. Bunun gibi üstü kapalı kelimeleri söylemek güzeldir. Böyle nezaket göstermeyip açık seçik laf söylemek fahiş konuşmaya götürür. Kendisinde cüzzam, kellik, basur gibi açıkça söylemekten çekindiği bir hastalığı olanın durumu da aynıdır. Bu durumun doktorun dışındaki kimselere açık seçik söylenilmesi uygun değildir. Ancak bir şikayetim var veya benzeri ifadelerle anlatmalıdır. Açıkça anlatmak kötü konuşmaya girer. Bütün bunlar dilin afetlerindendir. Ala bin Harun rahmetullahi aleyh diyor ki, Ömer bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh konuşmasına çok dikkat ederdi. Bir gün koltuk altında çıban çıkmıştı. Acaba bulunduğu durumu nasıl anlatacak öğrenelim diye kendisine geldik ve çıban nerende çıktı diye sorduk. Kolumun iç tarafında dedi. Burada da dilinin nezaketini korudu. İnsanı fahiş konuşmaya yönelten iki sebep vardır. Ya muhatabına eziyet vermek ya da kötü ahlaklı kimselerle olan birlikteliğinden dolayı meydana gelen kötü alışkanlıktır. Çünkü sövüp saymak onların çirkin adetlerindendir. Çölde yaşayan biri Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme bana tavsiyede bulun dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'tan kork. Eğer biri sende olan bir kusurla seni ayıplasa da sen onda bulunduğunu bildiğin bir kusurla onu ayıplama. Böyle yaparsan sevabı sen alırsın, günahı da o alır. Sakın hiçbir şekilde kimseye sövme.
Adam demiştir ki ben bundan sonra kimseye sövmedim. İyaz bin Himar radıyallahu anh demiştir ki bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme ey Allah'ın Resulü, bir adam soy ve şeref olarak benden daha aşağı olduğu halde bana sövüyor. Ben de ona aynısıyla karşılık verebilir miyim dedim. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birbirine söven kimseler biri diğerine havlayan ve saldıran iki şeytan gibidir buyurdu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Mümine sövmek fasıklık, onu öldürmek ise küfürdür. Bir hadisinde de şöyle buyurmuştur. Birbirlerine sövenlerden mazlum olan taraf haddi aşmadığı müddetçe her ne deseler günah ilk başlayanadır. Diğer bir hadis ise şöyledir. Anne ve babasına söven kişi lanetlenmiştir. Diğer bir rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kişinin anne ve babasına sövmesi en büyük günahlardandır buyurur. Bunun üzerine sahabeler, ey Allah'ın Resulü, kişi anne ve babasına nasıl söver dediler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisi karşısındakinin babasına söver, o bunun babasına söver. Böylece babasına sövdürmüş olur buyurdular.